Benden gidişini saymayı bıraktım bugün. Zaman kimsesiz bir çocuk gibi avuçlarımda büyüyor. Ne günlerin ne de yılların önüne geçebiliyorum. Korktuğun şeylere gözünü kulağını kapatırsın da hafifler ya biraz korkun. Gök gürültüsünde olduğu gibi mesela. Benim korkum bunlara hiç benzemiyor. Zamanın böyle sensiz geçmesinden ödüm kopuyor. Ve inan ne gözlerimi kapamak ne de kulaklarımı tıkamak buna engel olabiliyor. Bir gün seni hiç tanımadığım günlere dönebilir miyim bilemiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse bunu çok isterdim. Çünkü bütün gerçekliğiyle senden ümidi kesmiş bir haldeyim. Asıl korkutucu olan da ne biliyor musun? Senden hiçbir beklentim kalmamasına rağmen hala çok seviyorum. Birini sevmek, dönüşü olmadığını bile bile o yolları gözettiriyor insana. Gitsen gidemiyorsun, beklesen hiç olmuyor. Kavuşamadığımız günleri saymayı bırakırsam sana olan sevgimin büyüklüğünü de unuturum diye düşünüyorum. Böylesi mümkün müdür bilmiyorum. Ama bu kadar büyük bir sevgi korkutuyor beni. Oralarda bir yerlerde olduğunu bilerek senden uzaklaşmaya çalışmak, ellerini tutamamak, gözlerine bakamamak, kirpiklerine dokunamamak beni öldürüyor. Sen bunları hiç hissetmediğin için belki yadırgarsın ama yerimde olsan yaşayamazdın. Daha böyle ne kadar devam eder bir fikrim yok. Bunları düşünmeyi de bıraktım zaten. Uzun zamandır istediğim tek şey güzel bir sabaha uyanabilmek sadece. Çünkü güne nasıl başlıyorsan günün sonunda da öyle koyuyorsun başını yastığa. Gün boyu biriktirdiğim bütün ağrılar, bütün sancılar, bütün kırgınlıklar senden önce uzanıyor sanki yatağına. Uyuyamıyorsun. Baktığında yıllar geçmiş gibi sen gideli. Geride kalan zaman sanki göz açıp kapatıncaya kadar geçmiş gibiyken. Seni düşündüğüm anlar neden hiç geçmeyecek gibi hissettiriyor bana. Neden hala takılıp kalıyorsun boğazıma? Neden adının aklıma gelişi bile nefes aldırmıyor bana?
Ben bütün bunları düşünürken, böyle bir çıkmazın içinde mücadele ederken, belki de yepyeni bir sayfa açmışsındır hayatında. Senin hiç haberin olmadan sevmeye devam ediyorumdur hala seni. Öyle ya, bazı şeyleri noktalamak yeni başlangıçlar gerektirirmiş sonunda. Sen o noktayı çoktan koymuşsun nasılsa. Güzel günler yaşamak herkesin hakkı ve senin kadar benim de hakkım. İnan, ucuz bir hikayeden beklendiği gibi tahmin edilebilir bir sondu benimki. Her şey nasıl ki seninle başladıysa yine seninle devam eder. Her şey seninle güzel olur sandım. Kendi hikayemde ters köşe olacağımı hiçbir zaman düşünemedim. Nasip, kısmet, hayırlısı gibi şeyler demiyorum artık. Bu her neyse bir isim vermek istemiyorum buna. Böyle olması lazımmış sadece, seninle mümkün değilmişiz, olmazmışız, olamayacakmışız. Umarım hayatından güzellikler eksik olmaz. Umarım bir gün asla sahip olamayacağın bir şeyin eksikliği içinde tutuşmaz kalbin. Böyle bir çaresizlik ki düşmanım olsa istemem. Bunları yaşamasını sen de yaşama. Bazı şeylerin yoluna girmeye başladığını hissedebiliyorum. Bugün sensiz geçen zamanı saymayı bıraktım. Yarın sana yazmayı bırakırım. Bakarsın gün gelir, korkunç bir kabustan uyanmışçasına tüm bunların gerçek olmadığına şükrederek ağlarım. Bakarsın bir gün çıkıverirsin aklımdan, bir daha hatırlanmamak üzere. Seni unutur ve hiç yaşamadım sayarım. Dedim ya, her neredeysen umarım her şey yolundadır. Şayet hiçbir şey yolunda değilse ve olabildiğince kötüye gidiyorsa her şey, gözlerini kapat ve zamanı durdur. Bunca kötülük yaptığım birinin hala dualarındayım diye fısılda kendine. Olup biten her şeye rağmen kalbimin bir köşesinde hep güzel kalacağını bilsen, kalbimin şefkatli yanında sadece öfkem değil. Ben seni nasıl anlatayım ki? Ya da en güzel nereden başlanır seni anlatmaya? Gözlerin karanlık bir oda, ellerin bütün kuvvetiyle çarpılmış bir kapı bana.
Biliyorum ne söylesem de tesiri yok artık. Sen benim onca zamandır aşamadığım ve hiçbir zamanda aşamayacağım o kocaman duvarlarımsın. Geçer sandım, unuturum sandım. Biraz uzaklaşınca her şeye yeniden başlayabilirim sandım. Ah canım, denedim olmadı. Ben zaten hayatımda hiçbir şeyi istediğim gibi yapamadım. Sen sahip çıkmayı başaramadığım tek şey değilsin. Ama canımı en çok acıtansın. Ölsem acaba o zaman umursar mısın? Üzülür müsün? Biraz acır mı canın? Aslında sana söylemek istediğim son bir şey daha var. Ya da, ya da, ya da boş ver. Her neyse, her neyse.